Selam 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 arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Thanos'un kolyesini aldım. Onu açacağım ama bu metali biliyorsanız plastiğini almıştım. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Plastiğini almıştım. Şimdi metalini aldım. Bu filmdekinin aynısı yani. Ta yurt dışından geldi arkadaşlar kargolarla. Hollanda'dan geldi. Hollanda'dan Almanya'ya. Almanya'dan Çin'e. Çin'den Türkiye'ye. Türkiye'den Bodrum'a arkadaşlar. Yani 23 gün sürdü toplam bu. Çok uzun sürdü yani. Bu emeklerimin karşılığında videoyu beğenin lütfen ve abone olun. <clears throat> Kutusu burada. Durun şöyle açayım. Lan bu nasıl açılıyor? Evet arkadaşlar. Kolyenin kutusundaki hali. Lan. Şurada. Çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar şuna bakın. Çok iyi. Bakın arkasında yılan detayları bile var. Yılanın derisinin. Gördüğünüz gibi şurada detayları var arkasında.
Plastiğiyle karşılaştırmak ister misin?
Olur, plastiğiyle karşılaştıralım bir. Evet arkadaşlar. Hani ters gösteriyorum. Bu plastiği, bu da metali yani. Şeye bakın. Farka baksanıza. Bakın bunun arkasında yılan derisinin detayı bile yok. Bunun arkasında var. Ya anne bu oyuncak gibi gözükmüyor mu?
Evet.
Sadece oyuncak gibi gözüküyor değil mi?
Öyle aldık zaten oyuncak.
Evet. Bunun arkasında yılan detayı değil.
Zincirinin güzeldi peki.
Çok kötü değil mi zinciri?
Tırnak makası şeyi.
Aynen. Asıl zincir böyle olur arkadaşlar. Anne versene, ver. Biliyorsanız filmde kolyenin kapağı komple açılmıyordu. Anne açsana bunu. Bu komple açılıyor. Zor bile takılıyor değil mi o?
Yani.
Ellerim kaygan ya.
Ben yardımcı olayım istersen.
Arkadaşlar bakın içi böyle açılıyor bunun.
Böyle mıknatısla birlikte birleşiyor. Şöyle göstereyim. Yani arkadaşlar, ürün çok kaliteli bence. Anne, sence kaliteli mi?
Evet.
Kaç veriyorsun 10 üzerinden?
20.
20 mi? 10 üzerinden 20. Ben 10 üzerinden 10 veriyorum arkadaşlar. Çok kaliteli. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.